Bugün sizlerle birlikte başlıktaki gibi size bir mod tanıtacağım. Ama bu mod şimdiki yani şimdiki zamanlarda bayağı ünlü olan şey Skibidi Tuvalet modu. Şimdi bu Skibidi Tuvalet ne? Arkadaşlar biri kameraman, diğeri yani tuvalet kafa. Bunlarla yani tuvalet kafalar şehri istila etmeye çalışıyor ama kameramanlar bunu durdurmaya çalışıyor. Şimdi fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Diyor şey birinci şahıs, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereyim. Bunlar da bayağı iyi şeymiş ya. Şuna bak. Arkadaşlar bu ne? Ha, ilk defa görüyorum. Şarkı çağırabiliyor muyduk lan? Neyse bayağı şey değişik olmuş lan herhalde. bir yirmi üç <coughs> bayağı değişmiş. Tamam neyse hemen geçelim. İlk yumurtamız Spawn Angel Skibidi Toilet. Bunu bilenler vardır. Holy Toilet. İzleyelim. Hay. <laughs> Çok iyiymiş lan. Bir dakika, sesi geliyor mu? Geliyor lan. Oha. Tamam çok iyi, öldürelim yoksa sürekli sesi gelir. Kılıç alalım. Ölmüyor da bile. Öldü. Ana. İçinden demir ve gül çıktı. Lan. Lan az önce bir şey var. Bir dakika arkadaşlar. Koyunun rengi neden böyle şey? Lacivert. Çok değişik. Koyunun rengi lacivertti lan. Tamam. Holy tuvaletten sonra Spawn dört yaz Skibidi tuvalet. Ha, Spawn birden başlayalım. Spawn dördüncüymüş lan bu. Spawn time. Buna bir bakalım. Aa şey. Bir sürü kafası olan şey bu. Dur bakalım sesine. Yok, sesi doğru değil bunu. Doğru değil bunun sesi. Dur öldürelim şunu hemen.
Bu da ölmüyor. Bundan da aynı şeyler çıktı. Bu demir golem gibi bir şey herhalde. Tamam, spawn kameraman. Şimdi kameramandayız. Oba. Keşke şey yapabilsem. Bak şu an parmak kaldırıyorum. Bak parmak kaldırıyorum kameraman. <laughs> Yalnız çok şey duruyor ya. Kafası, yani bunun kafası da siyah olsaymış olurmuş. Sesi geliyor bunun. Yok, bunun sesi yok. Bunu da öldürelim. Buna da demir ve gül çıkıyor. Çok değişik. Şimdiki Spawn Radio Man. Ha. Bunu biliyorum, evet. Bu da bunun şeyleri. Yeni şeyde gelmiş ya. Yani hoparlör falan. İşte neyse, kameramanların yeni takımına gelen kişiler bunlar. Bunu öldürelim. Bayağı iyi. Aa dur. Cık, gelmiyor bunda da ses. Yalnız bayağı iyiymiş lan. Kaçma. Neyse dur, ben seni seviyorum. Sen git. Şimdi Radyoman'a geçtik. Steve Skibidi Tuvalet. Ana. Arkadaşlar Borolo'yu izleyenler var mı? Bu Borolo'daki şeye bayağı benzemiyor mu? Aa! Evet. Dur bir dakika. Gerçekten öyle mi? Radyoman. Bak koyalım şimdi. Aga çok iyi. Tamam. Spawn Skibidi Tuvalet. Bu da normal direkt. Siz bununla kapışın. Kaçıyor lan. Çok iyi. Kamera bak. Fark ettiyseniz kameramanlar çok güçlü bundan. Şimdi diğer kişi. Skibidi şey neydi? Steve Skibidi, tam bunu geçtik. Sıra son. Spawn. Aa. Oha. Spider olan bunda da. Şuna bak, dur bir dakika. Kameraman, bir sürü kameraman koysak hepsini öldürür mü? Ama bu da kardeşim tek atar gibi bir şey. Şuna bak. Aha öldürdüler. Şimdi arkadaşlar video kısa oldu. Hemen yani izlememekle olmaz tabii ki de. Ben ne yapacağım? Yani Os- Osman'ın her zaman bir fikirleri bitmez. Ordu yapacağım. Kameraman ordusu versus şey Skibidi tuvalet ordusu.
Şimdi bunu nasıl yapacağım? İyi izleyin. Karıştırmayalım da bu kameraman, bu da hayat. Yani şunlar Skibidi tuvalet, evet bu. Bunlar ayrı olsun. Bunlar ikisi şey olacağı için. Şimdi buranın arasına katman kayası koyalım. Belki güçlülerdir. <coughs> Şimdi bunları böyle yapacağız. Ama hile olur. Burada yapmayalım. Çünkü burada hani şey kameramanlar var ya. Bak mesela burası olur. Kameramanlar da gelir. Skibidi tuvaletler iyice ne biter. Zaten bunların boss'u hiç. Şuna bakın. Yani. Hadi bakalım. Tamam. Burası Skibidi tuvaletler olsun. Evet, biraz uzun sürecek ama videoyu on dakika yapmaya çalışacağım. Çünkü öyle daha iyi olur. Arkadaşlar yalnız bu şey addons'a yeni modlarda geldi. Bence vallahi bayağı güzeldi yani. Ben bayağı sevdim. Evet. Zaten bir ara bir konuk çağırmıştım, Mete. Yani arkadaşlar artık Metehan e, şey bu yaz demeyeyim de yani köye gittiğinden dolayı yani video çekemeyecek şimdilik ama köyden geldiğinde video çekmeye devam edecek. Yani haberiniz olsun. Yalnız e, şey böyle yani Metehan şey yaptı böyle e, Skibidi Tuvalet'in şeyini yaptı böyle bölüm bölüm altı yok beş ya da altıncı bölüme kadar. Bayağı iyiydi. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi diğerini yapalım. Şöyle. Tamam. Şimdi buraya da kameraman var. Bir kısa yönünü bulsam. Şura. Tamam ya. Niye hiç düşünemedim?
Sonra da şöyle bir V S yapacağım. Ee, iki tane Angel, bir tane Spider. Tamam, bu kadar yeterli. Lan tamam. Birkaç tanesini hasarlı yapalım. Neden diye sorarsanız haksız, haksızlık olmasın. Tamam. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Skibidi tuvaletler versus kameramanlar. üç, iki, bir. Aha.
Niye bok kokuyor kız?
Çıkın, dalın. Dalın.
Süpüreceğim zaten teyze. Ben süpüreceğim.
Haydi. Oha, V S'ye gel.
Süpüreceğim ya zaten.
Bu şeyler için ha, e, şey olsun, Angel'dan koyacağım. Dalın lan. Şu kameramanlar bayağı şey geldi. Bunu da bir tane daha koyalım. Evet. Kazanan ee, kazanan kameramanlar. Tebrik ederim arkadaşlar. Şimdi kankinize getireyim. Radyomen. Al, siz bu hayatta mutluca yaşayın, tamam mı? Burası sizin şehriniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Haydi. Ee, sabah yapalım. <clears throat> Lan olmadı, bir dakika. Boya. <clears throat> Bunu şey yapalım. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer modu beğendiyseniz bir dahaki şey, e, yani bugün mü atarım yarın mı atarım bilmiyorum. Yani belki planımız belli olmaz. Biz de köye gideceğiz çünkü. Ee, kanalım, yani kanalıma abone olup videolar katarsınız çok sevinirim. Hepinize kendin, kendinize iyi bakın. Bay bay.